Açabiliriz. Devam edebiliriz herhalde.
Girdim.
Hı hı.
Gerçekten de öyle. Lan dedim Allah Allah ne,
Evet.
Tam Ego'yla Discord'da mı konuşuyorlar? Nerede konuşuyorlar?
Aynen abi. Discord'dan konuştular. Yayın daha çıktı.
Ha Discord'da mı?
ne alaka? Ondan sonra baktım
<coughs> Küfür var mı küfür?
olaylar tamamen yanlış anlaşılmaya gittikten sonrasında böyle patlak vermesinden
İkisi de mi yayındaydı lan?
dolayı
Abi ikisi de yayındaydı evet.
herkes bir sinirle küfürler
Tam da yayında konuşulacak konular değil ki bunlar amına.
falanlar saçma sapan muhabbetlerin dönmesinden sonra sen etmedin.
Etmedim.
Hmm, bu ne oldu? İşte herkes bir şeyler paylaşmaya başladı. Burada gelip belki bana da küfür eden olmuştur. Gelip sana da küfür eden olmuştur. Seni haklı bulan olmuştur, seni haklı bulan olmuştur. Bu tamamen izleyicinin kararı. Herkes istediği açıdan bakar.
Ben bir şey sormayayım mı? Neyi anlatıyorsun abi? Bana sen şunu anlat.
Ben de sana şunu söyleyeyim.
Yayında, yayında çıkıp Ersin'e insanları ego dolduruyor demeyi bana anlatır mısın? Çok ben bu sadece bak rica ediyorum, sadece bu konuyla ilgili.
Birincisi ben insanları yayında bu konuşulup konuşmadığını bilmiyorum ama bana egonun doldurduğunu benim arkadaşlarım bana söyledi. Eğer sen eğer, tamam ben ben yayın açamam kanka şu an.
Benim Discord yayınımı açar mısın? Bir Discord'da yayın açtım bak sana.
Senin yayını izlediğim anda benim yayınım kapanır. Benim internetim o kadar güçlü değil.
Hayır hayır. Discord dis nasıl ya? Discord yayınımı açacaksın abi.
Benim o kadar değil.
Al o zaman link atıyorum sana.
Kanka maksimum gider.
Şunu bir izler misin?
At. Özelden at.
Şunu attım özelden. Bunu bir izlesene. Can.
Bu ara dur.
Bir izle öyle konuşalım Can. Başını
Buradaki mevzuyu bana biri anlatabilir mi? Tam olarak mevzu ne burada? Hakan, kuş kalkmayın Hakan.
Abi <laughs> ben de yarısında girdim de o şey mevzusu işte ya. Ee, hani bu yayıncılar işte şey oldu ya.
Oğlum Ersin filan diyorlar. Ersin ne alaka?
Onu bilmiyorum abi. Ben de yarısında girdim tam anlamadım.
dinle sadece. Başında söylediğin cümleyi dinle.
Ben
Allah Allah.
Kenan biz duyuyorsan sen de yavaş yavaş gel abi.
yok yok ben chat'e bak onları ego dolduruyor kanka. Bir de bu platformu bırakıp giden birilerini. Ha bak demişim ki insanları ego dolduruyor ve bu platformu bırakıp gidenler dolduruyor dedim. Yani sen dedin ya hani e, bir isim daha verdim buradan gitti. Ben bu isim hakkında dün seninle alakalı konuştum. Herhangi bir şekilde bir problem olmayacağını, bu platforma geri gelebileceğini de konuştum. Şöyle bir şey kanka. Sizin bana, ben yayındayım hiçbir şey yok. Sizin bana ettiğiniz laflar, sıkıntılar beni illaki, emin ol daha çok birçok birçok şey görürsün. Yani seni çok inciten bir şey görür müsün seninle alakalı bilmiyorum ama benim sana alakalı problemim varsa ya da benim sana alakalı bir suçum varsa ben senden özür dilerim. Okey?
Teşekkür ederim. Ama ben şunu anlamıyorum.
Bu benim için hiç problem değil.
Ama peki siz Instagram'a neden atıyorsunuz peki yani böyle şeyleri ortalığı karıştırmak amacıyla?
Dün bana
Bak.
dün bunları konuştuk. Can, istiyorsan yayında konuşalım.
Evet. Hayır.
Bak sen istemiyorum dedin yayında böyle şeyler konuşulsun.
Tamam. Ben senden ben erdemlik yapıp öz, özür diledim. Tamam.
Sen erdemlik yapmadın ki, hatalısın.
Ben bu konuda mı hatalıyım?
Sen bana telefonda, evet bana telefonda sen benim dostumsun.
Bana evet.
Bekle dinle lütfen.
Ben yayında da söyledim.
Sen benim dostumsun, ben senin kötülüğünü düşünmem deyip e, yayında milleti galyana getirip insanlara ego dolduruyor diyorsun hayatım. Anlıyor musun?
Oğlum bak bunu bugün yayında yapmış olsam eyvallah. Anladın mı? Bu dünün yayını. Sen dün Instagram'da paylaşıp abi Ego ile Amigo seninle birlikte dalga geçip insanları galeyana getiriyor deyip benim chatime sürekli yazdıkları zaman
Amigo'yla ayrıldılar mı lan? Mezarcılar.
Amigo ayrılmışlardı abi herhalde.
<coughs> Vallahi mı?
Bu işte bu şeyle takılıyor diye herhalde, bilmiyorum.
Kimle?
Ee, Barışçı.
Ha şeyle değil.
soruya bakıyorum. Evet.
Amanın Barışçı Voldemort mu? İsmi lazım değil o kişi.
Aynen öyle.
Voldemort.
Ben de konuşacağım kanka. Sen beni Instagram'da Instagram'a attığın story'yi senin yüz elli bin kişi görüyor. Bilmiyorum ne kadar şey, yüz elli bin kişi görüyor.
Evet.
Benim yayınımda beni dört bin beş bin kişi görüyor. Yani story burada binlerce kişiye hitap ederken burada yayın sadece dört bin beş bin kişiye hitap ediyor. E sen bunu orada ha işte senin Instagram'dan story'ni de atıyorlar.
E bak bunu alıp TikTok'a atıyorlar. Görüyor musun? Bunu alıp TikTok'a atıyorlar böyle.
E, Bak tekrar söylüyorum.
Yani sen
Ben tekrar söylüyorum. Beni galeyana getirip bak beni galeyana getirip Instagram'larda paylaşımlar yaptınız. Ben yine suçlu olayım. Benim için hiç problem yok. Ben özür dilerim ama ben dün yayında tekrar söylüyorum, konuştum kardeşim. Gerçekten konuştum. Daha sonrasında gecesinde de sizi aradım. Seninle anlattım zaten. Bak bir saat boyunca. Seninle en az yarım saat konuştuk.
Barışçı ile takılıyor diye Amigo'dan mı ayrıldı? Serkan Barışçı ile gezdiğini görürsem sikerim seni.
Seni sevdiğimi, diğer yayıncıları sevdiğimi, sizlerle alakalı hiçbir problemin olmadığını ve sizinle alakalı ne olursa olsun her zaman destek olacağımı.
He.
Siz de bana destek oluyorsunuz. Ben de size oluyorum. Bu işler böyle yürümek zorunda. Tekrar söylüyorum. Ben özür dilerim benimle alakalı bir problem varsa. Ama sizin paylaşımlarınız gelip chatte sürekli yazıldığı zaman siz galada yüz kişi toplanıp bir aradayken ben burada yayındaydım. Yani bana gelenler
ya öyle bir anlatıyorsun ki sanki biz senin için buluştuk orada. <laughs>
hayır değil. Yani siz hepiniz oradasınız kanka. Hep bir aradasınız. Yani yayıncılar hep bir arada rahat konuşabilir. Anladın mı? Ve ben burada chatleyim. Ve ben de chat'e olayları anlattım. Olaylar kızıştıkça kızıştı. Tekrar dün her herkesle konuştum bu arada.
Ben şunu tekrar anlamak için soruyorum. Sen benim insanları doldurduğumu düşünüyor musun?
Kanka story'ne bakıldığı zaman evet kaldırmışsın story'ni. Teşekkür ederim bu arada. O ayrı bir konu.
Benim insanlar gerçekten doldurduğunu mu düşünüyorsun?
Bana yemin ederim öyle söylediler kanka. O galada, galada konuştuğun adamların hepsi bunu söyledi.
Tamam. Ya, bana da mesela şey diyorlar. Cihan e, vurduruyormuş diye söylüyorlar kanka. Ben buna mı inanıyorum? <laughs> Anladın mı?
Kanka, kanka inanabilirsin.
Böyle bir öyle bir şey milletin söylediğine inanmak ne kanka?
Bana bunu bunu söyleyen kanka bunu bana söyleyenler kardeşim dediğim adamlar.
Sen Cihan sen kaç yaşındasın? otuz iki yaşındasın. İki tane adamın söylediği şeye inanıyor musun?
Evet inanıyorum kanka. Biz seninle yüzde geldiğimiz zaman sen bir şey söylediğim zaman sana doğru olduğu zaman sen bana küfür edip şey yapan adamsın. O gün de söyledim.
Ne?
Ben e, neydi onun adı ya? E, yılbaşı galasına gittiğim zaman ben sana doğru bir şey söylediğim zaman bak kanka böyle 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 dediğim zaman sen bana
Oh shit.
e, yok ben kanka siktir git öyle şey mi olur falan yapan adamsın. Ben, ben haklıyım bazı
Ego vurduruyormuş beyler bu arada, haberiniz olsun.
konularda. Neden o zaman sen savunmuyorsun?
Adam haklısın. Neyi savunuyorum?
Her konuda.
Cihan ne anlat? Ben, ben seni anlamıyorum.
Ben sana ben, ben rahat konuşamıyorum ki anasını satayım. Yayında, yayında arıyorsun böyle şeyler şey yapıyorsun ya.
Ya e, yayında benim karşım konuş ne olur bak her şeyi rahat rahat istiyorsan konuşalım.
Rahat rahat konuşayım mı? E, tamam. Bu, dur odaya girmem gerekiyor.
Ben bu benim hiç çekincem yok.
Dur şu turnuvadayız kanka. Ha bir gireyim. Konuşalım abi.
Ya ben tam burada girdiydim abi.
Sen burada mı girdin?
Bir, birbirlerine <laughs> primifikasyon falan diyorlardı en son. O diyor sesini yükseltme, sen diyor sen sesini yükselt.
Ne diyor? Allah Allah. Aa!
Sesini yükseltme ya.
Bak Destan anladı mizahı değil mi?
Her şeyi konuşuyorsak.
Ses kaydı mı dinletti? Ses kaydı mı dinletti lan?
Aynen ufak bir ses kaydı dinletiyordu.
Allah Allah. O zaman buna ne diyoruz?
Nerede benim çekirdeğim ya?
Ananı sikeyim.
Bu platformun kapanacağını, sizi işten çıkaracaklarını siz bilmiyor muydunuz? Ha?
Ama ne zaman olacağı belli değildi. Hala umut vardı.
Ben biliyordum.
Hala transfer vardı.
Kanka transferlerle olacak bir iş değildi.
Ben, ben bilmiyorum.
Birincisi
E niye? Bir dakika o zaman. Nimo kapanıyordu. Sadece sen oradayken. Transferlerle Nimo ayakta kaldı. Niye Nono da kalamasındı?
kanka Nimo T V kapanmayacaktı. İsim, isim vermeyelim orada.
Niye? Allah mı? Tövbe estağfurullah.
Sen şu an yayında değil misin? Hayır.
Yayındayım.
Şöyle şey. Tek eğer tek başıma ben kalsaydım, bütün herkes, buradaki bütün herkes de orada olsaydı, Ersin de gitmiş olsaydı oraya ta bundan bir yıl önce belki belki diyorum buranın kapanma ihtimali olmazdı ama Türkiye ayağını çekerdi.
İşte aynı şekilde buranın da kapanma ihtimali vardı.
Hayır, kap, evet.
Ama kurtulma da ihtimali
Lan Allah Allah.
vardı yine transferlerle.
Ama sizin, bak sizin zaten kanka sizin transferiniz yoktu ki, siz yıllardır oradasınız. Ben size bunu söyledim.
Evet.
Hep bak do, doğru, ben dedim ki kardeşim bura kapanıyor. Bütün yayıncılar oradaki şu an yani büyük yayıncılara tek tek söyledim kapanıyor kardeşim. Siz de dediniz ki kanka biz burada ne kadar kalabilirsek kardır dediniz, kaldınız kardeşim.
Hala dayanabilirdi çünkü kanka. Çünkü Nimo da çok pardon özür dilerim.
Hiç kavga edecekmiş gibi görünmüyor bunlar.
Durun atmayın, bağışlatmayın arkadaşlar.
Yok abi kızışır şimdi.
Nimo da kapanma ihtimali varken e, kapanmadı transferlerden dolayı.
He?
Aynı muhabbet.
Transferlerden dolayı değil kanka. Burası zaten kapanmayacak.
Kanka transferlerden dolayı kapanmadı.
Kanka birincisi ben açık söylüyorum sana. Tamam konuşalım abi, sen diyorsun ki bu, sen şu an bir şey söylüyorum.
Bir şey diyeceğim. Ersin, ya fır, sesini yükseltme Cihan.
Ben yükseltirim.
Cihan sesini yükseltme.
Düzgün konuşursan yükseltmem.
Cihan, Cihan.
Aha.
Sesini yükseltme hayatım.
Sen düzgün konuş. Dinlemeyeceksen çıkayım ben.
Cihan'cığım duyuyor musun beni? Bak sen dedin ki bana sesini yükseltme.
Dinleyecek misin?
Ya ben dinliyorum ya hayatım seni.
Bak kardeşim.
Bana galyana gelme.
Hayatım deyince yumuşuyorlar abi ya.
Açık açıkça söylüyorum. Dur şu oyun sesini kısmam lazım.
He?
Hayatım deyince yumuşuyorlar ya.
Cihan'cığım sen bana sesini yükseltemezsin. Nasıl ki ben de sana sesini yükseltemezsem. Okey mi hayatım?
Bak kardeşim. Birincisi tamam mı? Senin Nonolive'da aldığın maaş hak edişin değil.
Yani ama
Nonolive sana normal maaşının en az on katını veriyor şu an.
Senin de senin de öyle. Aynı şekilde.
Ben, ben benim benim şu an burada aldığım maaş hak edişim kanka.
Hı hı.
Hak edişim kanka. Ne kadar aldığımı bilmiyorsun. Hak edişim.
Dün, dün, dün telefonda da bana aynısını söyledin. Kanka dün telefonda dedin ki ikimiz de hak
Bakın. Bin izlenen
oğlum ben böyle polemiğe giremem lan. Yani direkt silah çeker monitörü falan sıkarım bana.
etmediğimiz maaşları alıyoruz dedim.
bizimki yılbaşında düzenleriz de biz sizin kadar absürt rakamlar almıyoruz kanka ama. Orasını orada ben de biliyordum yüz otuz bin dolar verdikleri zaman oraya gidip altı ay yayınımı yapsam aylık iki milyon T L
Peki kanka.
yüz otuz bin dolar bakalım ne kadarmış. Dolar dolar kafasından oldu zaten. iki milyon.
alsam rahatıma baksam batarsa da batsın ben de derdim. Demedim. Çünkü ben dedim ki platformum için savaşacağım dedim. Olması gerekeni yaptım. Siz de orada olması gerekeni yaptınız. Bu bizim suçumuz değil.
Evet.
Senin suçun da değil. Ama burada suçlu kim biliyor musunuz?
<coughs> Yok ya iki milyon ne yani.
Sen diyeceksin ki şimdi ben biliyordum.
Saçmalamayın abi.
Biliyor muydun
Ama o zaman altıdan hesaplarsan iki milyon bir milyon yapıyor.
platformun kapanacağını?
Yine çok.
Galadaydın. Ha?
Ha, orada biliyordum. Galada öğrendim.
Galada öğrendim.
Galadan önce yani bugün öğrendim. Yani dün öğrendim ben yani. Sabah öğrendim.
Ben dedim ki bu paylaşımı yapmasaydım hiçbiri sizi aramayacaktı.
Hayatım senin paylaşımından önce ya ben sana saati söyleyeyim mi şekerim?
Söylemeyeceklerdi.
Bekle.
Neden o zaman diğer arkadaşlarınızla paylaşmadınız, büyük yayıncı arkadaşlarınızla? Kanka bak bura kapanıyormuş bugün
Büyük yayıncı arkadaşlarımız derken biz, biz isim niye vermiyor yani? Bizi tanımıyor mu?
demediniz.
Ay.
Çünkü daha paylaşım yapmayalım
Ay egom götüme kalktı.
dedi bize insanlar.
Sizi yani şey hani galaya gidebildiği yere kadar daha gitsin.
Anladın mı?
Değil mi?
Hayır ne gider bu ay kapanıyor zaten. Biz dün akşam gala olmasaydı ben yayında söyleyecektim. Ben zaten kurtlu gibi o başardık diye story attım. Sanki gol atmış futbolcusun amına koyayım. Sen niye bu kadar sevindin ki buna?
Kardeşim bu muhabbet hmm, ha ha bunun üzerinden mi prim kasacaksın?
Başka insanların para kaybetmesinden nasıl sevinebiliyorsun Cihan?
Affedersin de kanka şu an işten çıkanlar
Ya Cihan bak ya bak bir şey diyeceğim Cihan.
Salak salak konuşma, tamam mı?
Bağırıyorsun bak.
Prim, prim kasmıyorum ben.
Şu an kim kimin kim, kim tamam.
Bak benle, bak benle, bak benle düzgün konuş lütfen. Ben prim kasmıyorum. Prim kassam başka yayıncıların götünü yalardım.
Tamam söyle o zaman.
Ben kimsenin götünü de yalamadım. Her yayıncı hatasını söyledim. Bana bir daha prim kasıyorsun deme lütfen.
Tamam o zaman. Şunu söyleyeceğim sana.
Egoyu şu an arayıp prim kasıyorsun değil mi? <laughs> Telefonum yok. Vallahi diyecektim.
Ee, iş, sadece büyük yayıncıların böyle absürt rakamlar, haşa büyük paralar verilen yayıncıların
Bir iki ne alaka lan? İki yazıyor herkes.
feshedilmiş sadece. Küçük yayıncılar hala orada devam ediyor.
Hayır, herkesin. Bak bir bok bilmiyorsun işte.
Hayır. Ben bana yazan bana yazan me- mesajlar bana çocuklar dedi ki abi de size geleceğiz falan filan.
Herkesin edildi.
Ben on on beş kişiyle konuştum. Ondan sonra bana döndüler ne dediler biliyor musun? Kanka dedi e, biz devam edecekmişiz. Sadece bu mu mavi tikli muhabbetiniz varmış herhalde. O yayıncıların sözleşmeleri iptal edilmiş dedi. Çünkü onlar dedi evet öyleymiş.
Hayır Cihan'cığım.
Ses kaydı dinletebilirim sana.
Tamam Cihan'cığım. Tamam. On, sen doğru biliyorsun Cihan'cığım. Ben bu platformda olarak ben bilmiyorum Cihan'cığım. Doğru, haklısın.
Ben, ben, ben söylüyorum. Bu, bu, o zaman bunu da öğreneceksin o zaman.
Aa ses kaydı mı dinletiyor burada?
Ben, yeterince sizi oyaladı onlar.
Aynen abi.
Hala onlara inanıyorsunuz. Hala burada kardeşiniz dediğiniz insana inanmıyorsunuz. Hala başka şeylere inanıyorsunuz.
Kardeşim dediğim adam bana sen prim kasıyorsun diyor. Gidiyorsun millete ego seni dolduruyor. Milleti dolduruyorsun. Yani kardeşim dediğin adam böyle mi yapıyor Cihan?
Bak.
Ka- kardeşsek, kardeşsek gidip milleti galyana herkesi dolduruyor.
Ay çok duygusal.
Sen bundan da prim kasıyorsun. Lan Cihan benim neyden prim kastığımı söyleyebilirsin.
Bak kanka, bak kardeşim bak özür dilerim bunu da ben bunu göstermem de bak.
Bir prim lafı bak bekle bir saniye.
Kanka bu küçük yayıncılar bir var WhatsApp grubu. Bizim bir arkadaş da var orada.
Evet.
Onlar hepsi devam ediyormuş.
Bunu paylaşma bence yasaktır
Hatta onların
Bence de böyle bir şey yasak ha.
Cihan.
yöneticisi mi ne? Bak şey atmış.
Birinin özel konuşması paylaşmak.
Yani onlar hepsi devam ediyormuş. Bu mavi tikli profesyonel yayıncılar eee, ay sonu sonmuş bak.
Ha bir şey yokmuş ki.
Ki
Gördün mü?
Doğrudur. Ama ben diyorum ki sana benim
Kanka ben doğruları konuşuyorum burada zaten. Ben de sana onu anlatmaya çalışıyorum kardeşim.
ya ben yalan, ben de yalan konuşmuyorum Cihan. Bana söyleneni konuşuyorum da bana bak kanka ben ben bana biraz biraz şunu biraz şunu konuşalım istiyorsan Cihan.
Kanka size her şeyi söylemiyorlar bir tane. Ben de size onu anlatıyorum.
Oğlum ne yaptın lan?
Prim lafı öğrenmiş insanlar. Bu P U B G Mobile kitlesi bir prim lafı öğrendi. Bu prime bana örnek gösterir misin? Ego sen primci bir insansın. Bana der misin?
Ego sen primci bir insansın.
Oturup kanka benim başkalarıyla kavgalarımı oturup izlemem bence bir primdir.
Nereden bu zamana kadar prim kasıyorum?
Çünkü kendi yaptığım bir şey değil. Bir başkalarının kavgasını oturup izleyip izlemek bence primdir.
Hayda.
Kendi yaptığım bir şey.
Prim bu mu? Başkalarının götünü yalamak mıdır Cihan?
Kanka başkalarının götünü yalamak ayrı bir şerefsizlik. Onu yapan bir sürü insan var zaten çevremizde. O ayrı bir şey. Onlar zaten aynen kanka.
Çok iyi tanıyorum Cihan.
O yüzden gerçekten onlar zaten yorumum yok kanka. Bak sen adam gibi adamsın. O konuda şüphem yok ama şu an sinirlisiniz, agresifsiniz. Ben de aynı şekilde.
Ben de aynı şekilde. Anladın mı? Benim derdim de şey, ben bizim
Cihan'cığım ben başkaları kavgaları izleyip taşak geçiyorum. Ben buradan gidip duyar kalkıyorum.
evet ama kanka hep nedense hep hiçbirini savunmuyor anasını.
Benim bugüne kadar e ben savunmuyorum çünkü kitleler kavga etsin istemiyorum. Senin gibi yayında çıkıp başkalarını başkalarına doldurmuyorum. Ego, ego milleti dolduruyor diye gösterip milleti kavgaya sürüklemiyorum. Milleti birinden nefret ettirmiyorum. Benim yayıncı kavgalarını al izleyişlerimi izle.
O yayında kanka, o
Bu durumda ben de primciyim değil mi şu an? Ama yok, ben taraf tutuyorum.
Bekle hayatım.
yayında peki o kesitlere de baksana.
Amına koyayım, hayatımda yayında açıp da bu kaçıncı izleyişimiz?
Ego benim kardeşimdir.
Lafımı kesmesen.
Her zaman
Arkadaşlar lütfen amanın beş defa mı geldi?
destekçisi olurum.
Oğlum bir dakika. Arkadaşlar vallahi benim böyle şeylerle işim olmaz. Ben zaten kavgaya tamam hani bireysel kavgaya evet ama böyle sözlü kavgalara ben gelemiyorum zaten. Böyle şeylerden de hep uzak duruyorum farkındaysanız. Benim yani canlı yayında dört defa, üç defa, beş olmamıştır yani.
O da bana oldu. O, onlar da aç kanka.
Tamam. Tamam canım. Lafımı kesme, dinle.
Ha.
Ben gidip milletin yayınını izleyip taşak geçiyorum. Bu millet niye kavga ediyor diye. Ben gidip milletin kavgası izlemiyorum. Benim
Heh.
Go YouTube'un.
Allah'ım ne olur ya.
YouTube'da, hatta YouTube'da şöyle videolarım yok. Egoist Pati yayıncılar hakkında konuşuyor diye. Ama senin üç ayda bir var. O zaman sen de primcisin Can. Doğru muyum?
Ha.
Lan de e, Serkan. Buradan çıkış yapmışık amına koyayım. Ya şuraya bir giriş yapsak mı?
Ha. Yayıncılar hakkında mı?
Bak ben yazıyorum bak. Bak Google'a yazıyorum.
Kanka ya.
Mezarcı yayıncılar hakkında
Aha.
Şifreni biliyor musun?
kendi
Kanka
Yok.
Ben de bilmiyorum.
Ananı sikeyim, şifreyi unuttum. Chat.
vallahi
Dur
tamamı zaten konuşuyor
küçük
değiştireceğim ama şimdi
diye.
küçük
bekle.
Ne, ne? Yayın açmazsan çalarız demiş ya.
küçük çocuklara
Bak
Düşünsene yayın e, kanal çalınıyor. E, bir tane video yükleniyor. Tugay yayın aç.
beş yüz T L bende versem, versem beş yüz lira.
üç ayda bir
Al abim bundan sonra mezarcıyla alakalı kötü paylaşımlar yap. Ben sana aylık beş yüz lira vereceğim desem. Ya da ben Egoist Pati hakkında git hadi abicim beş yüz lira vereceğim, bin lira vereceğim sana maaş gibi. Hep ama Egoist Pati ile alakalı kötü paylaşımlar yap desem bir sürü kanal seni de paylaşır. İnsanlar bu şekilde üzerime oynuyor.
ondan bahsetmiyorum canım benim. Bak sen yayınlarında YouTuber'lar hakkında konuşmalar yapıyor musun?
Hayır.
Ya Cihan bu ne ama mezarcı YouTuber'lar hakkındaki görüşleri tek tek herkes hakkında dakikasına kadar işlemişler.
Kaç ay önce? Kaç ay önce?
dokuz ay önce. dokuz ay önce.
Oo.
beş ne? Ne o?
dokuz ay önce. Mükemmel kanka. Bak güncel var mı bak bakalım. Bir kere konuşmuşuzdur.
Oğlum
Ne demişizdir? O da şey.
bebeğim.
Şey birine sırtına yaslama, ona yasla.
Ya
Bu mudur yani? Ee?
e tamam o zaman bu da prim Cihan. Sen de çıkıp konuşmuşsun yani.
Vallahi kanka kusura bakma, sinirlenmiyorum.
Bu da prim o zaman. Hayır ben ben bunu anlamıyorum. Bu da prim o zaman.
dokuz, dokuz ay önce prim yapmışım.
Bana
dokuz ay önce zirvedeydim kanka. dokuz ay önce Mart ayında zirvedeydim. Git bak bakayım dokuz ay önceki videolarıma ne kadar izleniyormuşum. Attığım gün bir milyondu.
tamam dokuz ay önce zirvedeyken zirvedeyken başka yayıncılar hakkında konuşabiliyor musun hayatım?
Zirvedeyken prim yapmışım diyorum. Konuşmuşum demek işte orada var ya kanka.
Yani işte böyle bir hakkın var mı? Benim sen bana diyorsun ya senin yok böyle bir hakkın diye.
Ya kanka izleyiciye git sor. yüz adama sor. Benimle alakalı yorum yapsınlar, seninle alakalı yapsınlar. Ben yılda bir defa konuşmuşumdur. Eyvallah. Sen yedi yirmi dört konuşuyorsun demek ki. Ben girip bakmıyorum.
Asla konuşmuyorum. Ben sadece izliyorum Cihan'cığım.
Kanka ben de izlemiyorum işte. Ben oyun oynuyorum. Biri geliyor bana şerefsizlik yapıyor. Biri itlik yapıyor. Biri
Ses oradan mı geliyor lan?
şaka yapıyor. Doluyorum diyorum ki sıçarım lan böyle işe.
Belki üç çanta.
Kızıyorum. Benimki sistem odur.
Cihan'cığım ben yayıncıların
Ben, ben bana şunla gel kanka. Bana de ki Cihan benim problemim bu bu
Mezarcı takımdan
Sen iyi misin sen?
bu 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 bu
geliyor aslında.
Drop mu var? Nasıl drop var? Ne drop'u? Dropçuktur amına koyayım. Ne alakası var drop? Ne drop?
bu dediklerine alındım.
Bizim sesimiz gidiyor mu yayına?
Onu söyle bana.
Bilmiyorum da şey yapma.
Yok eskiymiş dokuz.
söylüyorum. Sende sence bir hata yok mu Cihan?
Hayır yok kanka. Yok.
Sen sen dediğin gibi ilahsın
En son nasıl ee, ayrılmışlar acaba?
galiba kanka. Tövbe aşağı da.
Ha işte sen hala birilerinin
Yani
Sakin ayrıldılar.
üzerinden böyle devam et kanka. Bu ilah, ilah ne demek gidin açık bak.
yok ne birilerinin üzerinden kanka. Yani sen
Ben diyorum ki yüce Rabbim diyorum. Beni P U B G Mobile tarafında ilahı gibi göstermiş. Anladın mı? Bu oyundaki kahramanlık, mükemmelliyetçilik, harikalık, yaratıcılık, anladın mı? Oyundaki herhangi bir oyundaki diyor.
yani sen diyorsun anladım.
P U B G Mobile'dan bahsediyoruz orada. İnsanlar işte algı yaratmayı böyle seviyorsunuz kanka.
Anladım.
Kusura bakma ben çıkıyorum kanka.
Anladım canım.
Arkadaşlar ben pop yayıncı olunca Nono Live dediği gibi çocuğum kaldıramadı bizi. Anladın mı? Nono Live'ı kapatıyor. Ne gerek vardı canım ya?
İstediğin gibi konuş.
O kadar insan ekmeği adam tamam.
İstersen söv, sev, istediğini yap kanka.
Teşekkür ederim Cihan'cığım.
Yani şansınız bol olsun.
Teşekkür ederim Cihan'cığım.
İnşallah Nimo T V'ye gelirsiniz. Burada birlikte yayınlar açarız. Güzel şeyler olur. İnşallah belki daha iyi yerlere gidersin.
Kader Can.
Bilmiyorum. Hayatında başarılar kardeşim benim.
İnşallah Cihan'cığım.
Bir derdin olursa numaram
<laughs> İnşallah. Tabii tabii inşallah.
İnşallah Cihan'cığım.
<laughs>
var sende. İyi yayınların olsun.
İnşallah Cihan'cığım. İnşallah. Başarılar Cihan'cığım.
Eyvallah.
Kaç defa inşallah.
Ha?
Alttan alıyoruz, anlamıyorlar.
<laughs> Bak gitti hemen arkasından konuşuyor.
Üstten alıyoruz, anlamıyorlar.
<laughs>
Dert.